Yaşlanma, her şeyin yavaş yavaş işlevini kaybetmesi demektir.
Longevity Bryan Johnson'ın dünyası değil.
İnsanlar ben öyle olmak istemem dediğinde o da ben de sizin gibi olmak istemem diyor. Biz hayatı keyif alarak yaşamak istiyoruz. Ancak keyif aldığımız bazı şeyler sağlığımız için pek de iyi olmayabilir. Bunları en aza indirebilirsek harika olur. Ama yaşadığımız hayata uyum sağlamamız gerekiyorsa o durumda da bir çözüm üretiriz. Çünkü herkes hayatı dolu dolu ve güzel bir şekilde yaşamak istiyor.
İşte tam da bu yüzden birçok kişi kilo alıyorum ya da uyuyamıyorum diyor. Yani hücresel biyolojinin temel unsurlarını geri eklediğinizde hücreler daha verimli çalışır, organlar da daha iyi işler ve bu da genel sağlık durumunuzu iyileştirir. Çünkü eğer dört temel proteini üretmezseniz uyuyamazsınız.
Mesela melatonin süreci başlatır ve sizi uyutur. Kimileri bunu, kimileri de benzodiazepin tarzı ilaçları kullanır. Ama uykuda kalmaya devam edebilmek için vücudun dört temel proteini üretmesi gerekir. Ama bu temel mekanizma yerli yerinde değilse uyku uyuman mümkün değil.